Hasan Bey, kısaca anlatayım nelere dikkat etmeniz gerektiğini. Şöyle. Şu karşıda duran bizim IPL cihazımızın içi. Buradan daha detaylı bir takım şeyleri görebiliriz. İşte su kabı, power'ı, kapasitörü, işte ekranı, buradan da su pompası ve başlık gibi bu ünitelerden oluşuyor. Dikkat etmeniz gereken çok detay içinde yok. 3-4 üniteye dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlardan en birincisi power'ı. Power genelde 2000 watt olduğu söylenir. Bakın şu 2000 watt bir power. Bu 800 watt bir power. Hani şöyle biraz büyüklükleriyle beraber belki ayırt edilebilir. Ama işi biliyor olmanız lazım. Mesela buradaki de 1500 wattlık bir power. Yani şu. Hani bakmakla da çok zor. Bilmeyen için çok zor ona bakmak. Üstünde de yazmaz. Biraz güvene dayalı ama büyüklükleriyle sanki biraz power'ı şeyden ayırırsınız. 2000 watt'ı biraz ayırırsınız. 810'dan yarısı kadar neredeyse. Buna dikkat ediyorsunuz. Bütün gücü bu sağlıyor. Bütün makinenizin ana beyni bu. Bundan sonra dikkat etmemiz gereken soğutma bölümü. Soğutma bölümüyle ilgili de tamam, başlıkların içerisinde peltiyerler var. Onlar soğutuyor ama belli bir su tankından suyu alıp döndürüyor, döndürüyor ve soğutuyor. Eğer o tank küçükse, burada oldukları gibi küçükse, bu ikisinde olduğu gibi çok verimli soğutma alamayacaksınız. Yani ikinci seansta, üçüncü seansta müşterileri bekletmek zorunda kalacaksınız. Makine ısınacak. Ama bakın bizim Adonis'in içindekini göstereyim size. Onların neredeyse iki katı, üç katı belki de 6 litre, 7 litre su alıyor. O bölüm çok önemli. Bunun büyük olması. Muhakkak bu bölüme bakın. Yani bir bardak suyla çalışan cihazlar da var. Dolayısıyla soğutmada çok büyük sıkıntı yaşarsınız.